Develerin uzun kirpikli olması neydi bunlar? Hani bunlar çöl ekosisteminde yaşadıkları için gözlerine kum girmemesi ve yağ depo etmesi. Bizim halkımızın yanlış bir e, şey, yanlış bildiği e, bilgilerden bir tanesi de develerin hörgüçlerinde su depo etmesi. Su depolanmaz. Bunu derste anlatmıştım. En basitinden kendinizden e, pay biçin. Hani e, mesela Ramazan ayındayız. Oruç tutacaksınız. Ya ben şimdi bolca su içeyim de yarına su depo edin diye bile, diyebilme şansınız var mı? Böyle bir şansımız yok. Neden? Suyu içer içmez direkt lavaboya gidiyorsunuz. Çünkü su vücutta depolanmaz gençler. Bunu zaten biliyoruz. O yüzden yağ depo ediyorlar. Neden? Bunlar çöl ekosisteminde, susuz bir ortamda. Yağ, şöyle söyleyeyim, vücudumuzdaki yağlar parçalandığında bolca su açığa çıkarırlar. Ondan dolayıdır ki yağ depo ederler. Bu, bu kalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi, tırpana balığı kuyruğundan elektrik üretmesi, karşı cinsle iletişim kurma, düşmanlardan korunma amacıyla, kurbağaların nemli derilerinin olması ve ayak parmaklarının aralarında perde bulunması, balıklar fazla sayıda yumurta ve sperm üretme. Bunlar üreme şansını arttırıyor. Çünkü balıklarda çiftleşme olayı yoktur. Dişi balık yumurta hücrelerini, erkek balık ise sperm hücrelerini suya bırakır ve suda döllenme gerçekleşir. Kaplanların, e, kaplanların ve aslanların keskin dişlerinin ve pençelerinin olması, örümceklerin ağ örmesi, göçmen kuşların e, beslenmek için göç etmesi, zebraların çizgili olması, kurbağanın sinek yakalayabilmek için uzun dile sahip olması, bazı canlıların kış, kış uykusuna yatması, ördek ve kazların suda yüzebilmek için ayak parmaklarının arasında perde bulunması, yarasa karanlıkta, e, şuraya bakayım bir daha, karanlıkta avlanmak ve yön bulabilmek için ses dalgalarını kullanması, köpek balıklarının suyun üst ve alt kısmında görünmesinin e, suyun üst ve alt kısmında görünmesini zorlaştırması ve avlanmasını kolaylaştırması için sırt ve karın bölgelerinin renginin farklı olması. Bakın fark ettiyseniz sırt bölgesi e, koyu renk, alt bölgesi açık renk. Hani denizde uyum sağlamak için, düşmanlardan korunmak için. Hatta düşmanlardan korunmaktan ziyade iyi av yapabilmek için. Filin uzun hortumu, büyük kulaklarının olması, kartal, şahin ve atmaca gibi yırtıcı gaga ve pençe yapılarının avlarını yakalayabilecek ve paylaşacak şekilde olması.
Bitkilerde adaptasyon örnekleri, bitki yapraklarının birbirine birbirinin güneşlenmesini engellememesi, bitki yapraklarının kışın dökülmesi, kara ekosisteminde yaşayan çam ağaçlarının iğne yapraklı olması dört mevsim yeşil kalmasını ve çok sıcak soğuk iklimlere karşı dayanıklı olmasını sağlar. Kurak ve nemli bölgelerde yaprak, gövde, kök yapıları, şekilleri ve özellikleri farklıdır. Kurak bölge bitkilerinde terleme ile su kaybını azaltmak için yaprakları diken şekilli, kıvrık ve tüylüdür. Nemli bölge bitkilerinde terleme ile su kaybını arttırmak için yapraklar geniştir. Sevgili öğrenciler, ben burada küçük bir bilgi olarak kış uykusuna yatan canlıları yazdım. Ayılar, bazı kurbağalar, bazı böcekler, yılanlar, bazı kemirgenler ve bazı kaplumbağalar kış uykusuna yatan canlılardır. Olur da bir yerde karşınıza çıkarsa diye onu da eklemek istedim. Doğal seçilim, canlılar yaşama ve üreme şanslarını arttırabilmek için bulundukları ortama uyum sağlamak zorundadırlar. Canlıların doğadaki yaşam şartlarına uyum gösterenlerinin yaşaması, göstermeyenlerinin ise ölüp yok olmasına biz doğal seçilim diyoruz. Doğal seçilim neymiş? Uyum sağlayanlar yaşar, uyum sağlamayanlar ölür. Adaptasyonlar doğal seçilim sonucu ortaya çıkmıştır. Doğal seçilim sonucu çevre şartlarına daha dayanıklı ve uyum yeteneği gelişmiş canlılar oluşur. Bakın açık renkli ağaç gövdesindeki güve kelebekleri. Bakın ağaç e, ağaca göre renk alıyorlar. Bunlar yaşamalarını hani e, şöyle söyleyeyim. Nasıl ki bir bu kalemin bulunduğu yere göre e, renk değiştiriyor ya, kendini kamufle ediyor. Aynı şekilde bakın koyu renkli ağaç gövdelerindeki güve kelebekleri. Fark ettiyseniz açık renklilerde, açık koyu renklerde daha koyu oluyorlar. Doğal seçilime neden olan faktörler: beslenme ilişkileri, hastalıklar, canlılar arası rekabetler, iklim şartları, göçler, yangınlar, bunların tamamı. Şimdi varyasyonu anlatalım. Varyasyon, aynı türe ait canlılar arasında görülen genetik çeşitliliğe biz varyasyon diyoruz. Tür içindeki kalıtsal çeşitlilik de olabilir. İnsanların hepsi temelde aynı genetik bilgiye sahiptir. Bazı insanların çekik gözlü, bazılarının kızıl saçlı, bazılarının uzun burunlu, bazılarının kısa boylu olması, bireyin kız veya erkek olması, dil yuvarlayabilme veya yuvarlayamama özellikleri varyasyondur. Varyasyon demek tür içi çeşitlilik, doğal seçilim ise adapte olanların yaşayıp adapte olmayanların ölmesi demek, unutmayın. Armudun şekillerindeki farklılıklar, gül bitkisinin çiçeklerinin farklı renkte olması varyasyondur. Yani tür içi çeşitliliktir. Mesela insanların sarı, sarışın, işte e, buğday tenli, esmer olması, kıvırcık, düz ya da dalgalı saçlara sahip olması, tür içindeki çeşitliliğe biz varyasyon diyoruz.
Şimdi varyasyonu da anlattıktan sonra biyoteknoloji ile devam edelim. Sevgili öğrencilerimiz, gençler, biyo demek canlı demek. Biyoteknoloji canlı teknolojisi demek. İnsan ve çevre sağlığını olumsuz etkilemeyecek, etkilemeyecek yöntemler ile bilim ve mühendislik kanunlarına dayanarak bitki, hayvan ve mikroorganizmaların tamamının veya bir parçasının ürün ve hizmet üretmek için kullanılmasını sağlayan bilim dalına biyoteknoloji denir. Biyoteknoloji çok geniş bir uygulama alanına sahiptir. Biyoteknolojik yöntemlerle canlı hücreleri kullanarak çeşitli maddeler üretilir. Bunlara bakalım. Biyoteknoloji uygulamaları ve meslek grupları. Şimdi sağlık biyoteknolojisi, ilaç üretimi yapılır, antibiyotik üretimi, hormon üretimi, vitamin üretimi, gıda teknolojisinde besin değeri yüksek ürünler, raf ömrü uzatılmış gıdalar, tarım teknolojisinde tarım, hayvancılık ve toprakla ilgili, çevre biyoteknolojisinde arıtma ve enerji üretimi gibi uygulamalar elde ediliyor. Biyoteknoloji alanında çalışan meslek grupları biyoloji, biyokimya, biyoteknoloji, kimya, kimya mühendisliği, normal mühendislik ve genetik mühendislik. Şimdi genetik mühendisliğine bakalım. D N A'yı oluşturan ve canlıların sahip olduğu kalıtsal özelliklerin aktarılmasını sağlayan genler, genleri oluşturan nükleotitlerin dizilişleri hakkında araştırmalar yapan ve elde ettiği araştırma sonuçlarına göre <clears throat> canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara farklı özellikler kazandırmaya çalışan bilim dalına biz genetik yani gen mühendisliği diyoruz. <clears throat> Gen mühendisliğinin çalışma alanları normalde bitkiler, şey normalde birlikte bulunmayan D N A parçalarını, bakın normalde birlikte bulunmayan D N A parçalarını birleştirerek yeni özelliklere sahip D N A molekülünü oluşturmak, yani farklı canlıların genlerinin birleştirilmesini sağlamak. Canlıların genlerinin değiştirilerek onlara istenilen özellikler kazandırılmasını sağlamak, hastalık yapan genlerin belirlenip değiştirilmesini sağlamak, canlılardaki bir özelliğe ait genlerin alınmasını ve çoğaltılmasını sağlamak, kalıtsal hastalıkların belirlenmesini ve bu hastalıkların tedavi edilmesi için uygun yöntemlerin bulunmasını sağlamak. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliği arasındaki ilişki. Genetik mühendisliği araştırma yapar. Biyoteknoloji bu araştırmaları geliştirerek ürün üretip satar. Genetik mühendisliğinde ticari olarak bir amaç yoktur fakat biyoteknolojide ticari amaç vardır. Biyoteknoloji ile genetik mühendisliği yöntemleri araç olarak kullanılır.
Biyoteknoloji, genetik mühendisliği yöntemlerini araç olarak kullanılır. Kullanır. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliğinin çevreye faydaları. Çevre kirliliğine yol açan maddelerin belirlenmesini, yok edilmesini sağlar. Gübre ve ilaç kullanımına ihtiyaç duymayan, duymayan bitki türlerinin üretilmesini sağlar. Sanayi kuruluşlarında kullanıldıktan sonra açığa çıkan zararlı kimyasal maddelerin, ağır metallerin ve çevreye zararlı maddelerin ortadan kaldırılmasını ve kirli suların temizlenmesini sağlar. Atıkların yeniden kullanılabilmesi için uygun yöntem ve teknikler geliştirilmesini ve bu sayede atıklardan yeni ürünlerin üretilmesini sağlarlar. Devam ediyoruz. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliğin sağlıkla ilgili faydaları. Canlıdan canlıya veya hücreden hücreye hücreden hücreye netleştiriyorum. Gen naklinin yapılması ile ya da genlerde yapılan değişiklikler sonucu yeni canlı türlerinin ve üstün özellikli canlıların elde edilmesini sağlar. İnsanların kanser, AIDS, Akdeniz anemisi, lösemi gibi birçok hastalıktan korunmasını ve bu hastalıkların tedavi edilmesini sağlamak için antibiyotikler, hormonlar ve çeşitli ilaçların, kimyasal maddelerin üretilmesini sağlarlar. Kök hücre naklinin yapılması için uygun hücrelerin belirlenmesini ve hücrelerin çoğaltılmasını sağlar. Hastalıkların tedavisinde kullanılan serumlar ve hastalıklardan korunmak için aşıların üretilmesini sağlarlar. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliğinin olumsuz yönleri, ekolojik dengenin bozulmasına ve biyoçeşitliliğin azalmasına neden ol- olabilir. Biyoteknolojik yöntemlerde böceklere karşı dirençli hale gelen bitkilerle böcekler beslenemeyeceği için besin zinciri bozulabilir. Genetik mühendisliği teknikleri kullanılarak üretilen bitkilerdeki yeni genler alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Biyoteknolojik yöntemlerle fazla miktarda maddi yatırım yapıldığında ekonomik yönden zayıf olan ülkeler bundan olumsuz etkilenebilir. İnsan klonlanması yasak olmasına rağmen bu yasağa uyulmadığında insan türünün insan eliyle şekillendirilmesi olasılığı ahlakı ve etik yönden insanlığa zarar verebilir. Şimdi klonlamaya bakalım. Klonlamayı ben size anlatmıştım. Klonlama beş Temmuz bin dokuz yüz doksan altıda İskoçya'nın Edinburgh kentinde bulunan Doktor Wilmut Dolly klonlamayı kendi yapmıştır. Şimdi şöyle yapmış. Bakın iki tane koyun, hatta üç tane koyun kullanmış ama şöyle söyleyelim size. Şimdi iki tane koyun, tam bunların türleri farklı. Birinci koyunun koyun yumurta hücresi vericisi, ikinci koyun ise D N A sahibi, çekirdek vericisi. Şimdi bakın birinci koyunun yumurta hücresini alıyorum. İkinci koyunun vücut hücresini alıyorum. Yumurta hücresinden şöyle söyleyelim. Birinci koyunun yumurta hücresinden yumurtayı Bakın, yumurta hücresinin içerisindeki çekirdeği alıyorum. Çekirdeği alınmış yumurta hücresi. İkinci koyunun vücut hücresindeki D N A'sını alıyorum ve yumurtayla birleştiriyorum. Oluşan hücreler çoğalıyor ve o bu hücreyi taşıyıcı bir koyuna, yani üçüncü koyuna aktarıyorum. Tamam mı? Taşıyıcı koyun koyuna embriyo aşılanıyor ve oluşan canlı Dolly yavru kuzu D N A sahibi, yani ikinci koyuna benziyor. Çünkü neden? Bakın, çekirdeği alınmış. Yani sadece biz yumurtayı ilk koyunda yumurtayı biz araç olarak kullandık. Yumurtanın çekirdeğini aldık. İkinci koyunun D N A'sını kullandığımız için oluşan canlı da D N A sahibinin, yani ikinci koyuna benzer oldu. Biz ona ne dedik? O koyuna da Dolly adını verdik. Biz vermedik. Doktor Wilmut verdi. Ona Dolly diyoruz. Tek bir bireyden alınan vücut hücresi çoğaltılarak ana canlıya aynı genetik şifreye sahip yeni canlılar oluşturulmasına biz klonlama diyoruz. Bir gen ile ilgili çalışma yapabilmek için istenilen o genin üzerinde bulunduğu D N A parçasının, yani D N A'nın belirli bir bölümünün kopyalanmasına gen klonlanması denir. Klonlanma sayesinde bir canlıdan bir canlıdan aynı kalıtsal özelliğe sahip yeni canlılar üretilebilir veya yapay organlar üretilerek organ nakli bekleyen hastaların sağlığına kavuşması sağlanabilir. Klonlama yoluyla canlının tamamen kopyalanması ilk defa beş Temmuz bin dokuz yüz doksan altı tarihinde İskoçya'nın Edinburgh kentinde bulunan Roslin Enstitüsü'nde görevli Doktor Wilmut tarafından Dolly adı verilen koyunun kopyalanması ile gerçekleştirilmiştir. Klonlama olayında üç farklı koyun kullanılmıştır. Size şunu sorabilir. Klonlama olayında Doktor Wilmut ha, kaç tane koyun kullanılmış ve oluşan canlının adı ne? Artı e, oluşan canlı hangi koyuna benzemiştir? Bunu sorabilirler. O yüzden bunu dikkatle e, not alın diyorum ben size. Sizin için daha iyi olur.
D N A parmak izi. D N A'larda yer alan nükleotitlerin diziliminin izinin çıkarılması işlemine D N A parmak izi denir. Tek yumurta ikizleri dışındaki tüm bireylerin kendine özgü farklı D N A şifresi vardır. Ki zaten D N A'lar bizim T C kimliklerimizde. Unutmayın. D N A parmak izi sayesinde canlılarda genetik bir bozukluğun bulunup bulunmadığı belirlenir. Türler arasındaki farklılıklar belirlenir ve olay yeri incelemeleri sırasında bulunan kan, kıl gibi canlı kalıntıları incelenerek suçluların bulunması sağlanır. Geldik gen tedavisine. Hastalara tedavi edici genler aktarılarak ya da zararlı olan genleri etkisiz hale getirerek sağlık problemlerinin çözülmesine gen tedavisi denir. Gen tedavisinde hasta insanların hücrelerindeki eksik ya da hatalı genlerin görevini üstlenecek yeni genlerin hastalıklı hücrelere aktarılması sağlanır. Bakın şuraya, hastalık geni içeren hücreye hastalık genini engelleyen gen hücresi aktarılır.
Eklenen gen hastalıklı genin çalışmasını engeller ve hücre sağlıklı olmuş olur. Bu çok güzel bir şey aslında. Geldik ıslah yöntemine. Bitki ve hayvan türlerinde istenmeyen özelliklerin ayıklanıp amaca yönelik olanların bir araya toplanmasına veya canlıya kendi yapısında bulunmayan bir özelliğin başka bir canlıdan nakil yoluyla kazandırılmasına ıslah denir. Dört farklı mısır ırkı çaprazlanarak ticari önemi olan tohumlar elde edilmiştir. Evcil koyunla yabani koyun çiftleştirilerek süt ve et verimi arttırılmış melez ırklar elde edilmiştir. Islah çalışmalarında aynı tür bireyler veya farklı tür bireyler arasında melezleme, yapay döllenme, aşılama, gen aktarımı ve klonlama gibi yöntemler kullanılır. Geldik gen aktarımı. Bir canlıya ait genin başka bir canlıya aktarılması ve genin çoğaltılmasına gen aktarımı denir. Gen aktarımı yönteminde bakteriler kullanılır. Bakterilere üretilmek istenen gen aktarılır ve bakteriler hızlı şekilde bölünüp çoğaldığında bu gen de çoğaltılmış olur. Bakteriler bu genin kontrol ettiği ve ürettiği ürünleri üretir ve bu sayede hastalıklar tedavi edilir. Gen aktarımı sayesinde şeker hastalarının kullandığı insülin hormonu bakteriler bakterilere ürettirilmiştir. Şimdi bakalım. Bakın, aktarılmak istenen gen, tamam mı? Bakteriye aktarılıyor ve eklenen gen bakterinin D N A'sı ile birleşip bakteriler hızlı bir şekilde çoğalıp büyüyorlar. Bu şekilde gen aktarımı yapılmış oluyor. Geldim geni değiştirim, genetiği değiştirilmiş organizmalar, yani G D O'lu ürünler. Bir canlıdaki genetik özelliklerin kopyalanarak bu özellikleri taşımayan bir canlıya aktarılması sonucunda üretilen yeni canlıya genetiği değiştirilerek organizma, genetiği değiştirilmiş organizma denir. Genetiği değiştirilmiş bitkilerin raf ömrü uzatılabilir. Genetiği değiştirilmiş bitkiler böcek ilaçları ile bitkiler ve böcek ilaçları ile bitki zararlarına karşı dayanıklı hale getirilebilir. Genetiği değiştirilerek hayvanların et, süt, yumurta verimi artırılabilir. Üretim maliyetleri düşürülebilir. Bunlar çok önemli şeyler. Yapay seçilim, insanlar tarafından canlılar arasındaki üstün ırkların seçilerek üretilmesi, güçsüzlerin yok edilmesine yapay seçilim denir. Biyoteknoloji kullanılarak canlıların istenilen özellikleri alınıp istenilmeyen genler de seçilebilir. Yapay seçilim ile süt verimi yüksek inekler üretilebilir. Zaten gençler, doğal seçilim neydi? Canlının adapte olmasıydı. Yapay seçilimde e, üstün ırkların insanlar tarafından seçilip güçsüzlerin yok edilmesine yapay seçilim diyoruz. Yapay yani insan eliyle oluşan şeyler.
Şimdi sevgili öğrencilerim, ikinci üniteyi de bitirmiş bulunmaktayız. Bu Günay Yayınları, Bumerang Yayınları elinde olan sevgili öğrencilerime sesleniyorum. İkinci ünitenin tamamını, birinci ve ikinci ünitenin tamamını bitirmiş olun. Burada güzel püf noktalar var. Onun dışında söylemek istediğim şey, elinizdeki fotokopi testlerden anlayarak, dinleyerek e, sorularınızı çözün. Anlamadığınız şeyleri bana atın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İkinci ünitemiz bitti. Haftaya üçüncü üniteye giriş yapacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.